Herkese selamlar. Fikoş'un Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ee, şimdi ben Fikoş, beni hiç bilmeyenler ilk defa denk geliyorlarsa e, videoma öyle tanıtayım. Ben bir yemek kanalı olarak açtım kanalımı ama arada farklı konseptlerde sunuyorum. Yani yemek dışında arada vlog çekiyorum. Tatile gittiğimde ya da oraya buraya gittiğimde, gezilere çıktığımda oraları çekmeye çalışıyorum. Hoş, çok beceriyor muyum onu bilemiyorum. Ee, YouTube konusunda çok <laughs> kabiliyetli olduğumu söyleyemeyeceğim. Bugün başka, bambaşka bir konseptle karşınıza çıktım. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu videonun bundan sonrasını eğer kitap sevmiyorsanız e, videodan çıkabilirsiniz. Öyle söyleyeyim, çünkü aldığım kitapları size göstereceğim. Biraz da burada var. Ee, şimdi son altı ayda aldığım, kendime e, bir yıl içinde okumam için hedef koyduğum kitaplarım bunlar. Eğer kendinize hedef koymazsanız e, okumuyorsunuz, yani çok az okuyorsunuz falan. Ben inatla bitirmek için uğraşacağım. Allah nasip ederse bunlar son altı ayda oradan buradan gittiğim yerlerden, burada işte ben Ankara'da oturuyorum, Kızılay'a gidersem işte Dost Kitabeviydi, şuydu buydu, gördüğüm her yerde aldığım kitaplar bunlar. Dediğim gibi okumayı sevmiyorsanız bundan sonrasını seyretmek zorunda değilsiniz. Ee, kitaba ilgisi olanlar seyredebilirler. Son aldığım kitaplar, çoğunu okumadım. Zannedersem bir tanesini okudum, bir tanesine yeni başlayacağım. Ee, gerisi okunmadı henüz. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu İskender Pala'nın Karun ve Anarşist kitabı. Şimdi ben İskender Pala'yı hiç okumadım. O yüzden dili hakkında hiçbir fikrim yok. İlk defa okuyacağım. Zaten bir artık İskender Pala'yla tanışma zamanının geldiğini düşündüğüm için aldığım bir kitap bu. Evde kitabı ben okumayı çok seviyorum. Benim bir küçük kızım seviyor. Oğlum seviyor. Öbür kızıma çok fazla sevdiremedim. O sadece polisiye seviyor. Az okuyor. Daha az okuyor bize göre. Ama ben dokuz yaşından beri düzenli okuyan bir insan olarak söylüyorum. Ben kitap okumayı çok severim. Kitapsız da günüm geçmez. Ee, bu İskender Pala'yı nasıl oldu okumadım <laughs> bilmiyorum. Tek gelmedi demek ki. İskender Pala'nın e, kitabını aldım. Okuyacağım Allah nasip ederse. İçine de bir sürü ayraç koymuşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Çok kullanıyorum. Ayraçları da eskitiyorum ben. Şöyle koyayım bunu. Şimdi İskender Pala'nın bir kitabını daha aldım. Hazır başlamışken iki kitap olsun diye. Onu da bu taraftan seçtim.
Roman tadında diyor Hazreti Muhammed için Bülbül'ün kırk Şarkısı adlı kitabı. Ee, bilmiyorum, hiç okumadığım için içindeki içeriği de bilmiyorum. İskender Pala'yı tanımak için aldığım kitaplardan birisi de bu. Okuyacağım Allah nasip ederse, Allah ömür verirse, alacağımız her nefeste, vaktimiz, ömrümüz varsa okuruz inşallah. Ee, İskender Pala'nın bu kitabını da aldım. Bakalım, çok merak ediyorum. Sıra buna geldiği zaman okuyacağım. Buradan devam edeyim. Hazreti Muhammed'in hayatı. Ee, bu yaşına geldin hiç okumadın mı derseniz elbette ki okudum. Ben Hazreti Muhammed'in o kadar çok e, hayatını okudum ki kaç, bu kaçıncı kitap bilmiyorum. Ama çok güzel tabii ki Hazreti Peygamber Efendimizin hayatı, yani nasıl sevmeyiz? Ee, gördüğüm her seferinde de alırım. Her seferinde de okurum yani. Bunun yazarı Martin Links'miş. İnsan Yayınlarından çıkmış. Bilmiyorum yani, henüz okumadığım için. Ebu Bekir Siracettin diyor. Bu sonradan mı Müslüman oldu acaba bilemedim. Siret ödülüne layık görülmüş bu kitap. Neyse, okuyacağız, bakacağız nasıl bir kitapmış. Nasıl bir kitap? Mutlaka güzel bir kitaptır. Hazreti Muhammed'i anlatan hangi kitap kötü olabilir ki? Okuyacağım. Bu bayağı çok okudum ben Hazreti Muhammed'in hayatını. Tekrar okumayı çok arzu ediyorum. Biraz e, bunun hakkında da bir şey söylemek istiyorum. E, biraz biz dinimizden uzaklaşmaya başladık. Bu hoş bir şey değil. E, bazen bakıyorum bazı yeni yetişen gençlerin ya besmele çekmekten utanan, Allah demekten utanan gençler yetişiyor. Her şeyi alaya alan, dalga geçen e, gençlerimiz var. Üzülüyorum ben yani. Böyle olmaz. Bu çocuklarımıza bu dini bir şekilde öğretmek zorundayız. Ee, böyle şeyleri Hazreti Muhammed'in hayatıyla başlayarak, e, ellerine kitaplar vererek, anlatarak öğretebiliriz. Ya çocuklar besmele çekmiyor. Üzülüyorum yani. Böyle olmamalı. Neyse, ben karışmak istemem ama e, üzülüyorum yani. Yeni biraz dinimizi biraz daha bilmeli, biraz daha sıkı sarılmalıyız diye düşünüyorum. Ee, bu bir tasavvuf kitabı. Ben dini kitapları da çok severim, çok okurum. Ee, kitaplığımda da oldukça fazla dini kitap vardır. Ee, bunlardan bir tanesini de yeni aldım. Şeyh Eşref Ali Tanavi'ninmiş. Hadislerle Tasavvuf kitabı. Hadisleri anlatan bir kitap.
Evet, bunu da okuyacağız. Çok pek çok hadis kitabı da okudum ben. Ee, bende çok fazla var. Bu da onlardan biri olacak. Biraz dini konudan iyice öğrenip ufkumuzu genişletmemizde fayda var diye düşünüyorum. Elif Şafak, Havva'nın Üç Kızı. İçinde ayraç buraya koymuştum ama daha henüz başlamadım okumaya. <laughs> Bunu da merak ettiğim için aldım. Hoşuma gitti. En azından kapak resmi ilgimi çekti. Elif Şafak da okuduğum yazarlardandır. Bende de e, var birkaç kitabı okudum. Elif Şafak'ın yazılarını da severim. Ay canım Ayşe Kulin. Ayşe Kulin'e hayran bir kadın. Çok e, kitaplarını çok hemen hepsini okudum. Hemen hemen hepsini demeyeyim. Hepsini okudum. Bu son kitabıydı zannedersem. Bunu yeni gördüm ve hemen aldım. Okumadığım tek kitabı şu an için. Ayşe Kulin'in çıkmış bütün kitaplarını okumuş bir kadınım ben. Ayşe Kulin'in yazı ya, akıcı Türkçesi çok hoşuma gidiyor. Beni hiç sıkmıyor, bunaltmıyor. Gayet güzel. Ben çok seviyorum. Ben Türk yazarları okumayı daha çok seviyorum. Öyle söyleyeyim. Bizden olan insanların, yabancı tabii ki çok okudum ama bizden olan insanların kitaplarını okumayı daha çok seviyorum. Ayşe Kulin de bunlardan biridir. Dediğim gibi bütün kitaplarını okudum. Hiç eksiksiz. Son kitabını da aldım. Bunu şeyden aldım. Geçen ay işte tatile gitmiştim. Akyaka'dan aldım. Kösem Sultan, bak kitap görünce dayanamam dedim. Bunu BİM'den almıştım. <laughs> BİM'de böyle kitaplar gelmişti. Hemen kaptım. Ben e, tarih kitaplarını da çok severim. Pek çok tarih kitabı okudum. Ee, şöyle söyleyeyim, okulda tarih öğrenemedim ama kitaplardan çok öğrendim. Ee, tabii hepsini romanlardan değil ama roman deyip de geçmeyin tarih roman diye. Onların içinde de tarih öğreten pek çok olay oluyor. Ee, ama ben normal tarihçilerin yazdığı tarih kitaplarını da çok okudum. Ee, bunu da okumak istedim. Mahpeyker Kösem Sultan. Yazarı Mehmet Işık'mış. Bunu da üç doksan beşe almışım, dört liraya. Kitap bulunca dayanamam. Fiyatı hiç önemli değil ama ucuz olduğu için de almış olabilirim. Hemen görünce atmışım sepete. Atarım. Polisiye de severim. Bunu e, okuyacağım mutlaka. Ahmet Ümit'in de okumadığım herhalde iki ya da üç kitabı var. Onun dışında bütün kitaplarını okudum. Patasana'yla başlamıştım okumaya. Ondan sonra devam ettim. Bu da onlardan birisi olacak Allah izin verirse. Dediğim gibi benim kızlarımdan biri Ahmet Ümit'ten başka neredeyse kitap okumuyor. Biraz da o okusun diye aldığım, kendim de okuyacağım bir kitap bu. Aşkımız Eski Bir Roman. Ahmet Ümit'in yeni çıkmış kitabı. Bunu da okuyacağım. Bunu nasıl oldu da kaçırdım bilmiyorum. Çok fazla çıkıyor. Sabahattin Ali'nin. Daha doğrusu ben e, Türk klasikleri çok okudum.
Pek çok Türk klasiği e, kitabımda, şey, kütüphanemde mevcut. Bunu da son zamanlarda pek bir moda oldu. Ben de okumadığım için alayım okuyayım dedim. E, Kürk Mantolu Madonna kitabı aldım. Okuyacağım Allah nasip ederse. Ah, bunu okudum. Yaşar Kemal Sarı Sıcak. Muhteşem. Zaten Yaşar Kemal çok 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 iyi bir yazar. Oh, bu da çok hayran kaldığım bir kitaptı. Eğer okumadıysanız şiddetle tavsiye ederim. Muhteşem bir kitap. Yaşar Kemal'i zaten severim. Onun da pek çok kitabını okudum. Okumadığım bir iki tane ya kalmıştır ya kalmamıştır. Buket Uzuner. Buket Uzuner'in zannedersem iki kitabını okudum. Şimdi isimlerini hatırlamıyorum ama Buket Uzuner'de okuduğum yazarlardan. Bunu da alayım okuyayım dedim. Gelibolu. Gelibolu kitabı. Bunu da okuyacağım. Allah nasip ederse bu sene okunacak kitaplar listesine aldım bunu da. Solmaz Kamuran'ın gene Kösem, ben dediğim gibi çok severim tarih kitaplarını. Bu da Solmaz Kamuran'ın Kirazesini okumuştum ben, hatırlıyorum. İlk e, Solmaz Kamuran'ın ilk okuduğum kitabıydı Kiraze. O da bir tarih kitabıydı. E, çok güzel bir romandı, muhteşemdi. Solmaz Kamuran adını okuduğumda hemen almak istedim. Kösem'i okuyacağım Allah nasip ederse. Bunda tarih kitaplarına aşık biri olarak okumadan asla bırakmam. Bu can, bu nefes, bu vücutta kaldığı sürece bu kitaplar okunacak. Ve size çok uzun tutmak istemiyorum. Videoyu hızlı hızlı geçiyorum. Ayşe Kulin okudum. Bunu da en son okuduğum kitabıydı. Kanadı Kırık Kuşlar. Yani şimdi ne diyeyim, muhteşem. Ayşe Kulin'e bayılıyorum zaten. Yazar olarak çok severim. Okudum bunu. Gerçekten çok güzel. Çok çok güzel. Bu da hafif böyle tarih anlatıyor. Çok derinlemesine girmese de gayet güzel bir kitap. Çok çok güzel bir kitap. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Bunu okudum. Şimdi benim göstereceğim, aldığım, son altı ayda aldığım ve bu sene okumak için kendime e, sınırlar koyduğum kitaplar. Bunlar, bunu oku, okumak zorundayım bu sene. Yani seneye bu zamana kadar bu kitaplar bitmek zorunda. E, şöyle söyleyeyim, ben artık bu YouTube'a girdiğimden beri biraz daha az vakit buluyorum kitap okumaya ama illaki okuyorum. Okumadan günüm geçmez. Ben alışkınım. E, dediğim gibi ben dokuz yaşından beri düzenli okuyan bir insanım. Okumayı çok severim. E, okumayı sevmeyen insanlar da hep her zaman garip gelmiştir bana. Yani o kadar büyük bir dünya ki okumak.
Her kitap size ayrı ayrı yolculuğa çıkarıyor. Çok çok güzel bir şey. İnsanın ufkunu açıyor, görüş açısını değiştiriyor. Ee, sadece roman olarak düşünmeyin. Ben çok dediğim gibi Hititlerdi, Babillerdi, şunlardı, bunlardı. Mesela onları da okudum. Ee, çok siyaset kitapları okumuyorum. Onun dışında e, her şeyi okurum. Hemen hemen her şeyi okurum. Ama en hayran olduğum kitaplar tarih kitapları. Çok açık söyleyeyim. Yani tarih kitaplarına aşığım. Çok severim. Çok da okurum. Ee, inşallah denk gelirseniz siz de bu kitapları alın ve okuyun bakalım. İçinde ne zenginlikler varmış birlikte görürüz inşallah. Benden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle mutlu kalın, hoşça kalın.